Kontrolü veriyorum.
Evet.
Yağız'cığım kontrol sende.
Esra kestim.
Peki açtım. Ben şimdi bıraktım kendi mouse'umu.
Evet, dene bakalım Esra şimdi burada bir ayıcık
Sen şimdi kendi mouse'unu al bakalım.
Tamam.
gölgesi, bir kurbağacık gölgesi, bir kirpicik gölgesi, bir de salyangozcuk gölgesi var.
Nereden başlamak istiyorsan artık.
Hadi götür bakalım.
Sıkı tut, bırakma.
Yavaş yavaş git sen oraya
Götür. Ha gayret.
Orada tut, orada tut. Hayır, çok ileri gitme. Orada tut. Oraya
Bırak şimdi. Harikasın. Aferin.
oraya geliyor.
Evet.
Şey, Yağız'dan sen de.
Biraz daha gidiyor.
Tamam.
Çünkü elma var, portakal var, muz var, kiraz yok diye. Dörtlü bakın orada iki boşluk olmasına rağmen dörtlüden ipucunu yakaladı Yağız. Aferin Yağız sana.
Direkt oraya götür.
Evet, çok güzel. Ve şimdi son karemiz. Kiraz, muz ve portakal var. Ama elma yok. O zaman biz de elmayı koyarız ve sudokunu tamamlarız. Harikasın. Tamam, şimdi sen mouse'u bırak. Ben de şuradan kontrolü senden alayım ve Kaan'a vereyim. Bakalım Kaan yapabilecek mi? Doruk Kaan'cığım. Yağız'a vereyim. Evet. Yağız'cığım kontrol sende.
Size kontrolü veriyorum.
Ben şimdi bıraktım kendi mouse'umu.
Esra kestim.
Sen şimdi kendi mouse'unu al bakalım.
Peki açtım. Evet, dene bakalım Esra şimdi burada
Nereden başlamak istiyorsan artık. Bir ayıcık gölgesi, bir kurbağacık gölgesi, bir kirpicik gölgesi, bir de salyangozcuk gölgesi var.
Tamam.
Sıkı tut, bırakma.
Yavaş yavaş git sen oraya
Götür.